Merhaba kıymetli koçlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Çok şükür. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Dinlerken o şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kişisel gelişim açılımları yapıyoruz arkadaşlar. Kendimizi eğitmek için buradayız. Çünkü biz dönüşürsek her şey dönüşür. Kişinin kendini bulması demek, kainatın sırlarını okumaya başlama yolculuğu demektir. Biz buraya kendimizi bulmaya geldik yoldaşlarım. Dedikten sonra açılımlar kollektif açılımlardır. Ona göre dinleyiniz. Birebir uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlıklar da çıkıyor arkadaşlar. Peki. Şimdi açılımınızda öncelikle zihninize bakacağız, sonra kalbinize, sonra ruhunuz size ne diyor? Bununla alakalı bilgiler aktaracağım. Evet kıymetli koçlar, Kupa Kralı zihinde, Joker kartı ve Kupa Yedilisi. Wow, çok güzel açılımlar gelmiş sevgili koçlara. Evet, duygusal bir haliniz var zihinde, sevgiye dair bir alma verme işlemi var. Babalarla alakalı duygusal bir karmadan da bahseder yoldaşlarım. Kupa Kralı kartı ve su ilimdir. Bakın su ilimdir kıymetli koçlar. Yani bol bol suyla haşır neşir olabilirsiniz zihninizi sakinleştirmek için. Şimdi zihin kafir derler. Yani hakikati örter ve tam olarak zihnin eğitilmesi gerekiyor. Neyle eğiteceksiniz? Kalple eğiteceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Öncelikli olarak bu bilgi geldi. Ve yedi kupayla birlikte yedi katman sır ilimden bahseder. Ee, ve yeniden başlangıç. Evet, baba karmalarını kırıp e, yeniden bir hayata başlangıca doğru yola çıkmış gibi gözüküyorsunuz ya da çıkmanız gerekiyor artık e, babalarla alakalı. Babalarınız hayatta olsun ya da olmasın arkadaşlar. Annelerinizin karnında babalarına, anneler babalara karşı duygu ve durum ve düşüncelerini olduğu gibi bebeğe de yansıttığı için anne rahminde geliştiğimiz için yoldaşlarım. Ee, şimdi o bilgilerin komple toksiklerinin gitmesi gerekecek ve bununla alakalı farkında olan arkadaşlarımız zaten ya işte ebeveynleri vefat etmiş olabilir yahut bir boşanma yaşamış olabilirsiniz ya da bir terk yer yapmış olabilirsiniz ya da bir yerden bir yere taşınmış olabilirsiniz gibi gibi düşünün. Babalarınız değilsiniz. Yani koçlarda ben burada sanki sorumluluğu komple üstüne almış, sanki e, baba figürü, yani kadın erkek hiç fark etmez, bütün sorumluluğu üstüne alan e, bir aile ferdi görüyorum. Şimdi arkadaşlar, sevgili koçlar, e, anne olsanız da baba olsanız da ya da olmasanız da fark etmez. Kendi babalarınızla, yani siz annelerinizin babası değilsiniz.
Bakın tekrar aktarıyorum. Siz annelerinizin babası değilsiniz ya da kendi hayatta baba ya da annesinizdir. Ee, bu konuyla alakalı dediler ki biraz artık kendine yönelik şeyler yap. Koç burçlarına söylenen şey bu. Ekstra yükselen koçlar da dinleyebilir. Ay koçlar da, yani dinlemek isteyen bütün arkadaşlarımız dinleyebilir. Kupa Kralı ile birlikte burada önce duygularda belki bir limonilik yaşıyor olabilirsiniz şu dönemlerde arkadaşlar. Ondan ona, ondan ona sevdiğiniz şeylerden ya da kişilerden bir o mu, o mu, o mu, o mu. Hani bir e, herkesten enerji alma durumu yaşıyor olabilirsiniz zihninizde. Bu konularla ilgili de bir açıklık e, vermiş olabilirsiniz kendinize. Onunla da görüşüyorum, bununla da görüşüyorum. O işi de yapıyorum, bu işi de yapıyorum. Yani böyle bir... Hmm, karman çorman zihin çok duygusal geldi kıymetli koçlarda. Ama uyanış yaşamış arkadaşlarımda da hakikatin sırrı açılmış gibi gözüküyor. Allahu alem. Yani kupa yedilisiyle birlikte aslında ilim açılıyor size ama o ilmi görebilecek bir akıl kısmı, kalp kısmı gerekiyor kıymetli yoldaşlarım. Çünkü yeniden bir hayat başladığınızı, sıfırdan bir hayat kurmaya başladığınızı, kurmanız gerektiğine dair bilgiler geldi. Yani zihninize artık reset atıp akıl kısmına doğru yolculuk almanız gerektiğinden bahseder. Hemen bu ayrımı da yapalım. Ee, şimdi arkadaşlar zihin ne kafir deniyor. Ee, kafir hakikati ve gerçeği örten demektir. Ee, Kur'an'da da yazan akletmiyor musunuz hiç okuyun dediği akıl etmek terimi kalple zihnin eğitimidir, ruhun sesidir akletmek. Yani kafir olan zihni, hakikati örten zihni eğitmek demektir. Tamam mı? Akıl var, mantık var dediğiniz olay o değil aslında. Yani Yüce Mevlamızın aklet terimi çok başkadır. İlmin sırrıyla alakalıdır. O yüzden tam olarak da bu manada kendimizi geliştirmemiz gerektiğinden bahsediyor. Eski sene teşekkür et, yeni hayatına merhaba de dediler kıymetli koçlara zihinde. Peki. Ve Allah'ım bana göndermiş olduğun mesajları e, gerçekten anlamaya ve senin razı olacağın şekilde uygulamaya niyet ediyorum da diyebilirsiniz. Kalbiniz ne durumda? Kılıç uşağı. Kupa be uuu. Asa uuu çok yorulmuşuz ya. Kıymetli koç. Çok yorulmuşuz. Bir kere kılıç uşağı ile birlikte kalp e, hakkını istiyor. <clears throat> Kendini istiyor. E, ekstra kalpte bir e, işgüzarlık da var gibi gözüküyor. Yani kalbinizi temiz tutmaya çalışıyorsunuz aslında ama karanlık yönünüz de bir yandan ortaya çıkıyor. Yani bir pime bassak, bassanız ya da bassalar böyle bir saldırı verecek olan arkadaşlarımız var aramızda hakkını savunabilmek için. Yani kalpte biraz e, huzursuzluk var. Kupa beşlisiyle birlikte pişman olduğunuz şeylere baktığınızı gösteriyor arkadaşlar. E, ama bu kartta Kupa beşlisinde yalnızsınız zannediyorsunuz ya, hayır değilsiniz. Kalpte yalnız olduğunuzu zannediyorsunuz. Pişmanlıklar ya da vicdan azapları ya da hüzün olduğundan bahseder. Lakin şimdiye kadar hep yalnız ve tek başınıza yaptığınızı düşünen bir zihin yapısı ya da kalp yapısına sahip olabilirsiniz. Ama bu kartta, bu arada mum da şuraya kendini bir attı. Evet, yanıyor <laughs> olabilirsiniz arkadaşlar. Kalbiniz cayır cayır hüzünlü bir şekilde olabilir. Bunu iyileştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Kıymetli koçlar açık açık şunu söylediler. Bu sizi, bu durum sizin kalbinizi çok yormuş. Bu pişmanlıklar, bu hüzün, bu acı, hani o tutturamadığınız şeyler ya da ya da yalnızlığınız. Ama dediler ki bakın, normalde bu kartın e, klasik tarottaki çizimi çok başkadır. Kartları da bu yüzden gösteriyorum. E, ama burada bakın kişiye var olan kupaları gösteriyorlar. Yardım geldi. Yeni hayatınız geldi. Hakkın her daim yanında olduğunu fark eden bir kalp yapısına geçiş yapmanız gerekiyor. Çoğunluk olarak yapan arkadaşlarım var. Ama hali hazırda lütfen dedi, devrilmeyen kupalarına bir bak. Hayatından birçok şey devrilmiş olabilir ama kendine bir bak, kendinle bir vakit geçir. O sırada yaverlerini Allah sana, senin frekansına uyan kişileri zaten gönderecektir dedi. Biraz artık dinlenmen gerekiyor kıymetli koç. Çünkü çok yoruldunuz asa dokuzlusuyla birlikte yine yaverlerini Allah sana gönderiyor. Bak, burada hep bir yaverler var. Aslında bir koruma altında. Burada kişiler karşıya geçemiyorlar. Bakın gördünüz mü? Yani çok hareketlisiniz belki, çok acelecisiniz belki. Biraz dinlenmeniz lazım. Şu an vakti değil. Yani ya da bazı şeyleri istiyorsunuz ama e, hiç olacak şeyler değil. Ya da ım, siz öyle düşünüyor olabilirsiniz. İstediğim şeyler var ama bir türlü olmuyor diye kendinizi kurban bilincine sokuyor da olabilirsiniz. Ya da bir hapis içerisinde ya da yalnızlığa hapsolduğunuzu, tek başınıza e, savaş mücadele verdiğinizi, kimsenin yanında olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Kalben bu şekilde kalp yaralı çıktı. Lakin size söylenilen şey şu: lütfen ve lütfen her daim senin yanında olan seni yaradanın var diyor. Artık dedi ki insanlardan medet ummaktansa, zaten hani duanız zaten Allah'a. Yani kendi içinde haşrolmayı öğrenmen gerekiyor dedi kıymetli koç. Çünkü Koç burcu Marsiyen enerjide savaşçı olarak geliyor arkadaşlar. Ve artık savaşı bırakmayı öğrenmen gerekecek dedi. Kalbine acı vermeyi bırakman gerekecek dedi. İnsanları geçmeniz gerekiyor. Yani olay senin aslında bir şeye ne kadar ve nasıl mana yüklediğinle alakalıdır dediler kıymetli koçlara, saygıdeğer koçlar. Çok açık ve net geldi arkadaşlar. Peki. Ruh ne diyor sevgili koçlara? Ruhunuz ne diyor bakalım arkadaşlarım?
Kılıçası. Ya <laughs> hak davası güden, ay, oo, ölüm. Bakayım. Oo, asa yedilisi. Oo, sevgili koçlar, ağır geçiyordur süreç muhtemelen. Şimdi arkadaşlar, sende olmayan bir şey dışarıdan hayatına sirayet etmez diye bir laf vardır. Sende sen haklı ol ya da olma, olaylar frekans değerleriyle çok örtüşüktür arkadaşlar. Çok paraleldir. Frekansın sürekli hak davası ve hayatın zorluğundan yakınan bir frekanssa, hayat sana sürekli atıyorum yanlış yapan ya da hep hak e, kısmını girebileceğin olaylar getiriyor. Yani daha doğrusu çekim yasasıyla birlikte sen kendine bunları seçiyorsun. Çekiyorsun yani. Sen neysen onu çekiyorsun. Artık bu kavramı bir algılayın arkadaşlar. Ve bunun için yapmanız gereken şey tam olarak ölüm. Yani burada artık bırakmanız gerekiyor. Yani bir ermiş potansiyeline, ruhunuza yükselmeniz gerekiyor. Daha bunun tetiği yeni açılmış gibi duruyor. Yani butona daha yeni basmışsınız gibi, çünkü kılıç ası kartıyla bir ilahi zafer kısmı ruhunuzda. Öncelikle şu konularla, konuyla alakalı hiç şüphenizin olmaması gerekiyor. Ayetlerle sabittir arkadaşlar. Hiçbir emeğin karşılığını boşa çıkarmayacağına dair Yüce Mevlam söz vermiş. Şimdi dedi ki Allah'ın adaletine güvenerek teslim olarak yaşamaya devam et. Özellikle kendiniz beddua, ah gibi şeyler ediyorsanız buradan kaçınmanız gerekecek. Senin etmene gerek yok aslında. Hani bana bırak der ya Yüce Mevlam. O yüzden hani tam böyle ah gelir, kinlenirsin mesela, Allah'ım tövbe estağfurullah, sana sığınıyorum, sana bırakıyorum demen lazım. Neden? Soğumaz. Daha da kinlenirsiniz ve kin enerjisine bürünürsünüz ve kendinizi cayır cayır yakarsınız dedi. Bu arada açılımlar kollektife, yapıyorsanız üzerinize alın arkadaşlar. Ama bilgi her daim kıymetlidir. Dinleyin mutlaka. Kılıç asıyla birlikte ruh dedi ki, yani ruh her daim kazanır ama sen, yani Allah adildir çünkü ve ama sen dedi ki sen zihninle kendini kurban etme yeter ki kendi zihninin oyunlarına, kendi zihnine karşı bir zafer kazanmayla uğraş dedi. O zihnin kafir olduğu kısımdan bahsediyorum. Bakın çok açık ve net geldi bilgi. Kendi zihnine karşı dedi, e, kazan, yani hakikat pencereni arala. Çünkü zihninizle alakalı artık bir bırakım işlemi, muazzam bir dönüşüm işleminin gerçekleştiğinden bahsediyor. Yani çoğunluk olarak belki bunu e, yapamamışsınızdır kendinizle ama çok sert değişimlerle birlikte e, sistem bunu size yaptırıyor da olabilir. Asa yedilisiyle birlikte şimdiye kadar çok keskin ve sert bir şekilde kendini savundun belki de, ama lütfen asa yedilisiyle birlikte E, aşk ve sevgi ve anlayış diline kendini geçirmeye özen göster. Kendi başına kaldığında kavga ettiğin durumlarla alakalı bir dönüşüm gerekiyor kıymetli koçlara çünkü.
Çok net geldi arkadaşlar. Net zaten. Yani sadece bu kavgalara artık bir son vermeniz lazım ve kendi eğitiminize adapte olmanız lazım. İnsanlar sana ne yaptı ya da ne etti konularında. Frekans değerinizi, algılama şeklinizi, hayata bakış açınızı komple sıfırdan yeniden daha sağlıklı bir şekilde inşa etmeniz gerektiğine dair ruhunuzdan bilgi geliyor. Peki, Rumi ne diyor? Rumi ne diyor? Bak, ilahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Biraz dinlenmen gerekiyor. Bu kafanın içindeki, zihnindeki şeylerle ve terki diyar yapman lazım. Duygusal olarak bırakamadın hala. Arkadaşlar, zihindeki kavgalar hala içeride bırakamadığınız duygusal bir olaydan bahseder kıymetli koç. Sırf bu duygusal kısımdan, sırf bu güçsüzlüğe yenik düşmemek için zihninizin kavga ettiğinden bahseder ve artık bunu bırakmanız gerekiyor. Bundan kaçmayı bırakmalısınız arkadaşlar. Çok açık ve net geldi ve para asıyla birlikte gerçek bazen sıcaktır bazen de soğuk. Böylece ruhani yanınız hayat bulur, zahir olur diyor. Yani bir kere sen artık diyor ki kıymetli koçlara, yine sen ben kavramı var. Muhtemelen yargıdasınız arkadaşlar. Sürekli bir kafanızın içinde o haklı bu haklı, bana öyle yaptı, bana şöyle yaptı diye bir diyalog haline girmiş olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı koçlar artık dönüşüm çok net bir şekilde gelmiş arkadaşlar. Yani sen ne dersen de bu savaşyan enerjini e, barış ve daha anlayış diline geçirmen gerektiğinden bahsediyor. Bakış açında e, savaşman gereken şey e, kendi örtülü halin dedi. Yani buna da savaşırken sevgi diliyle savaş lütfen dediler. Yani hem soğuk hem sıcak bunları artık kabullenişe geçmen gerekiyor dedi. Anlatabildim mi? Bir tane daha alacağım ve kesinlikle evet. Koçlara sebat enerjisi geldi. Gerçek aslan kendini fethetmiş olandır dedi kıymetli koçlar. Arkadaşlar dinlenmeye gerçekten ihtiyacınız var ve aslında kafanızın içindeki kavgalar kalbinizin acısını duymamanız için kaçtığınız bir yermiş. Bakın çok önemli bir bilgi geldi. Artık şu duygularınızı, e, duygularınızla yüzleşmekten korkmayıp, yani o güçsüzlük terimi var nefsani olarak koçlarda. Çünkü savaşyan burç olduğunuz için Mars'ta güçsüzlüğü kabul etme. Yani aslında güçsüz falan da değilsiniz bu arada. Ama nefsiniz bu şekilde çalışıyorsa eğer, yani duygulanabilirsiniz, anlatabildim mi? Ee, bunu ama savaşarak zihninde aldı verdi birilerini aşağıya ya da yukarı alarak yapmamanız gerektiğinden ve bazı şeyleri artık olduğu gibi kabul etmeyi kendine öğretmesi gerekiyor. Kendi aslanını fethetmesi lazım dedi. Yani kendi nefsinizi belki çok yukarı çıkartmış olabilirsiniz hak davalarından ötürü arkadaşlarım.
E, bu konuyla alakalı da gerçek manada dinlenmeniz ve e, her şeyi olduğu gibi kabul enerjisine geçip de frekansınızı yükseltmeniz gerektiğinden bahsediyor. Çünkü savaş halinde olan bir zihin, savaş halinde olan bir hayat çeker kendine. Çok açık ve net geldi arkadaşlar. Bunu her şeye uyarlayabilirsiniz. Nasıl bir frekans titreştiriyorsanız o şekilde bir e, olaylar silsilesi içine kendinizi çeker dahil edersiniz. O yüzden e, lütfen ve lütfen daha nötr enerjide, yani yapsın kişi yapacağını karşıdaki ama onu yargılayarak e, bir bakış açısından çıkmanız gerekecek. Çok yorulmuş olabilirsiniz. Evet, çok içinize atmış olabilirsiniz ama bu ateş sizi yakar dedi. Ve sizi çok yorar. Çok da yormuş zaten. Ve elinizi kolunuzu bağlı hissettirir. Yapacak bir şey yok terimi. Halbuki yapacak o kadar çok şey vardır ki arkadaşlar. Şu yapacak bir şey yok terimini çok kullanıyorsanız ya da çok zor terimlerini kullanıyorsanız artık bir ağzınızdan çıkartın bunları. Daha güzel cümleler var. Bir sürü olasılık içerisinde seçtiğiniz kelimelere lütfen dikkat ediniz dediler kıymetli koçlara. Evet arkadaşlar, açılımınız bu kadardı. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attığınızı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresi takibi önemlidir arkadaşlar. Düzenli canlı yayınlar yapıyoruz. Kişisel gelişimimiz için katılan arkadaşlarımız, sınıfımız gerçekten kendi gelişimiyle alakalı çok kıymetli ilerlemeler sağladılar. O eğer takip ederseniz hemen profile tutturur da eğitim videomuz var. Nefis mertebeleri ve çaklara, çakralarla alakalı e, bilgiler mevcuttur. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şifa olsun kıymetli koçlar. Hoşçakalın arkadaşlar.